Bilhan Aktar kanalından herkese merhaba. Bu hafta sizlere çok güzel bir konuyla ilgili bilgi paylaşımında bulunacağım. Sağlıklı ve mutlu olmak için stres düzeyinizi düşürün.
Fakat
Bunu yapmadan önce kanalıma halen abone değilseniz şu alt kısımda görmüş olduğunuz abone ol butonuna basarak kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni butonuna da basarsanız bana destek olmuş olursunuz.
gelelim
Sağlıklı ve mutlu olmak için stres seviyenizi nasıl düşürürsünüz arkadaşlar? Sizlerin de bilmiş olduğu varsa, yapmış olduğu uygulamalar varsa stres düzeyini düşürmek için yorum kısmına yazabilirsiniz. Gelelim konumuza.
stres konumuza.
İnsan hayatının vazgeçilmezlerinden zaten biliyorsunuz. Herkes de, özellikle büyük şehirlerde yaşayanlarda stres çok yoğun mevcut. Karakter özelliğimiz yaşadığımız çevresel stres faktörlerinin etkisini arttırır. Mükemmelliyetçilik, aşırı duygusallık, anlaşmazlıkları ve çatışmaları kabullenmede zorluk, sosyal onaylanmaya gereksinim duyma, yeterince özgüveni olmadığını düşünme bu stresör faktörleri arttıran kişilik özellikleridir. Özellikle bu tarz problemleri yaşayanlar stres sahibi olabiliyor. Mükemmelliyetçilik, aşırı duygusallık, anlaşmazlıkları ve çatışmaları kabullenmede zorluk, sosyal onaylanma gereksinimi duyma, yeterince özgüveni olmadığını düşünme ve stresin artmasında destekleyici rol oynuyormuş arkadaşlar. Bu karakter özelliklere sahip kişiler kendilerini diğer insanlara aşırı isteklerine karşı yeterince koruyamazlar. İsteklerinden kaçınca suçlu hissederler. Ve bu istekleri diğer insanları kırmamak adına ve mecburi hissederek kabul ederler arkadaşlar. Stres çağımızın rahatsızlığı. Özellikle bu tarz kişiler kendini çok stresli hissedebiliyor. Oysa ki başkalarının ihtiyaçlarını karşılamaktan ne kadar uzaklaşırsanız kendinizi anlamanız ve gelişmeniz ve kendinize olan saygınız o oranda artar. Kendi fikirlerinizi söylemekten kaçınmayın arkadaşlar. Yani varsa bir fikriniz bunu söylemekten kaçınmayın.
Bunu yaptığınız
Yaptığınızda yaşayacağınız stres yapmazsanız birikmiş olan strese göre eziklik hissi, gücenme ve darılma gibi çok daha az olacaktır arkadaşlar. Sınırlarınızı kabul edin. Gökyüzü sınırınız olabilir ama bu uçamadığınız için suçlu hissetmeniz gerektiği ne anlamına gelmez. Bunu da buradan söyleyeyim.
yeteneklerinizi
En iyi şekilde kullanın ve sadece bununla yetinmeye çalışın. Herkesi memnun etmeyi bırakın. Pozitif düşünün. Özellikle bu pozitif olumlu düşünmek sağlığınız için faydalı.
Pozitif düşünün. Sahip olduklarınız canınızı sıktığında kendinize yapabileceğiniz iyi bir şeyler bulun. Kahkaha atın ve daha çok gülümseyin.
Araştırın.
Araştırmalar endorfin denen doğal enerji ve mutluluk hormonunun salınımını kendinizi daha iyi hissetmeniz sağlayacağını gösteriyor. Daha sık ağlayın. Birçok hekim doğru zamanda atılan sağlam, güçlü bir çığlığın en güçlü stres atıcı özelliği olduğunu söylüyor arkadaşlar. Yani kahkaha atın, mutlu olun, pozitif düşünün. Stresin başlıca yenebileceğiniz noktaları bunlar.
Hayat gelip geçiyor.
Yani çok da gamsız olmayın ama olabildiğince mutlu olmak için pozitif düşünün. Pozitif insanlarla irtibat kurun özellikle. Yani size olumsuz ve negatif düşünen insanlarla iletişime geçmeyin.
Kanalıma
Kanalıma halen abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesi için de lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Pozitif kalın, mutlu olun, huzurlu olun. Hayata güzel bakın, güzel görün, güzel düşünün, lezzet alın. Allah'a emanet olun. Dükkana hoş geldiniz ve hoşça kalın.